Scroll TV'den herkese merhabalar, ben Ender Yıldız.
Ben İlkay Zaman.
Bu videomuzda Razer'ın oyuncu ekipmanlarını inceleyeceğiz. Neyimiz var? Klavyemiz var, faremiz var ve mousepad'imiz var.
Mouse'umuz, faremiz var. Mousepad'imiz var. Hepsi ışıklı, can canlı, cafcaflı.
Hepsi evet, Chroma ailesi altında geçiyor. Chroma serisi Razer'da renkleri değiştirebilen RGB ledleri temsil etmekte. Hem klavyemizde hem farede hem de mousepad'in etrafında zaten sizlerin de görüldüğü üzere farklı renklerde yanabilen ledler var.
Son zamanlar çok moda oldu değil mi bu iş?
Aynen, bütün oyuncu ekipmanları üreten firmalar bu RGB ledlere ciddi anlamda yatırım yapmaya başladılar zaten. Hem görsel açıdan olaya hoş bir şey katıyor ve özelleştirme açısından da farklı seçenekler sunuyor. Çünkü hani sadece ışığı ayarladın, kafana göre yanıyor veya yanmıyor olayı değil. Çok değişik şeyler yapabiliyorsun. Mesela klavyenin belli bölgelerini, belli tuşlarını aydınlatabiliyorsun. Tuşa basıyorsun.
Diğerleri karanlık kalıyor.
Diğerleri karanlık kalıyor. Mesela bir tuşa basıyorsun, 2 saniye yanıyor, ondan sonra yavaş yavaş sönüyor falan, böyle enteresan enteresan şeyler var. Yani tamamıyla özelleştirme işin içerisine girdiğinde RGB ledlerle yapabileceğin şeyler sınırsız, neredeyse sınırsız.
Sınırsız. Evet.
Tabii klavye ve cihazların içerisindeki bu ışıkları kontrol eden kontrolcülerin de önemi çok büyük burada. Mesela bu ürünlerdeki bütün ledler 16.8 milyon rengi verebiliyorlar. Ya bildiğin monitör gibi aslında renkleri verebiliyor.
Bayağı da veriyor yani. Evet yani ciddi bir değer yani.
Ürünleri tanıyalım istersen yavaş yavaş abi.
Olur.
Klavyemiz Black Widow serisinin Chroma Tournament Edition, yani turnuva versiyonu.
Bu turnuva versiyonu.
Sizin de gördüğünüz gibi zaten ufak bir klavye. Keypad dediğimiz sağ taraftaki bütün numara tuşları atılmış.
Evet.
Onun dışında boyut olarak oradan işte bir yaklaşık 10-12 santim kazanmış, ufaltılmış klavye.
Bu biraz daha turnuvalarda falan getir götür taşıma açısından küçük olsun diye.
Aynen, zaten kutusunda da bir çanta çıkıyor. Hem kablosu sökülüyor hem de çantası var. Atıyorsun çantasına, 900-905 gram gibi de bir ağırlığı var. Hani bir yere götüreceksen gayet ideal, pratik.
Bir kilo bile değil. Rahat bir şekilde götürüyorsun.
Taşıma konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Genel kullanım açısından bakacak olursan, sürekli kullanacaksan belki bunun bir büyük modelini, yani Black Widow Chroma'yı almak daha mantıklı olabilir. Çünkü tabii nümerik tuşlar da var.
Nümerik şeylerin de olduğu.
Sonuçta oyun dışında da kullanabilirsin bilgisayarını. Hani bir iş yaparsın. Özellikle öğrenci arkadaşlar, oyun oynamayı sevenler işte proje çalışırken o numaralara ihtiyaç duyabilirler hızlı çalışabilmek adına.
Hı.
Ama yok benim yerim dar veya ben sık sık taşıyorum orada <laughs> yerim dar.
Yerim dar. <laughs> Gelinle oynamayınca yerim dar mı dermiş. Öyle bir şey var değil mi?
Evet, öyle der. Yerim dar veya hani sık sık seyahat ediyorum, sağdan sola götürüyorum diyorsan o zaman biçilmiş kaftan.
Bu daha mantıklı.
Tabii.
Evet.
Çünkü taşıması çok pratik.
Fiyatlarını söyleyelim. Klavye 550 lira.
550.
Fare 300 lira. Mousepad de 250 lira.
Hı hı.
Mousepad'in de 250 lira olması biraz enteresan ya.
İşte janjanlı olduğu zaman,
Evet, yani hani klavye 550 yarı yarıya klavyeyle şeyle de kafa kafaya diyelim yani 50 lira fark var.
değil mi? Fareden insan biraz daha hani ucuz olacak olurmuş gibi düşünüyor.
Ha yani bu fare yani en azından anladım yani.
Fare sonuçta değil mi?
Elinin altında sürekli yani de ne bileyim biraz daha böyle bir de burada böyle şekiller mekiller falan filan da var.
Tabii Razer logoları her tarafta işli.
Evet yani Işıklı mışıklı.
Mousepad'de de zaten aydınlatma var. Hem çerçevede hem de Razer logosunun altında aydınlatma var.
Evet. Şurada da logoda.
Hepsini ayrı ayrı kontrol edebiliyorsun. Fareden başlayalım. Demin elini almışken fareden devam edelim istersen. DeathAdder serisinin yine Chroma versiyonu.
Peki.
Standart olarak, yani yapısal <clears throat> olarak bir önceki RGB renk aydınlatmasına sahip olmayan modelle aynı. Tek farkı ışığının artık işin içerisine dahil olmuş olması, yani kontrol edilebilir ışık olması. Bunun dışında diğer özelliklerin arasında 10.000 DPI çok yüksek çözünürlüklü bir lazer sensörü var, optik sensörü. Bayağı başarılı. Yani piyasadaki en iyi sensörlerden bir tanesi. Kendi yazılımıyla beraber kullandığın yüzeyde tarama yapıp o yüzeye göre optimize edebiliyorsun. Mesela bu mousepad üzerinde kullanacaksın. Yazılımı çalıştırıyorsun. O senin için bir yüzeyi kontrol edip ondan sonra mouse'un birimlerini, işte parametrelerini kendisi kalibre ediyor ve olabildiğince en optimum şeyi sana vermeye çalışıyor.
Ayarlıyor.
Kontrolü, hassasiyeti.
Yani 250 lirayı da boşuna vermiyoruz yani.
Tabii yani fare fare, o konuda bir sıkıntı yok. Hafif bir fare, çok fazla tuşu yok.
300 lira pardon. Fare 300.
Genelde MOBA oyuncuları veya FPS oyuncularının tercih edebileceği fare olarak nitelendirebiliriz. Yan tarafında baş parmağın oraya gelen iki tane tuş var. Onun dışında sağında solunda herhangi bir tuş yok. Yani piyasada biz 10-15-20 tuşlu fareleri görüyoruz. Onlar daha çok bu MMORPG oyunlarına falan hitap ederken bunlar işte dediğim gibi hızlı hareketlerin olduğu, işte FPS olur, MOBA olur, League of Legends, işte Dota tarzı oyunlarda çok daha avantaj sağlıyor. Bir hafif, iki pil derdi yok. Bir de öyle bir muhabbet var.
Evet, hafif bir şey.
İşte zaten kablolu farelerin en güzel pil zaten derdi yok.
Kablolu olduğu için pil zaten sıkıntı yok.
Tabii şimdi <clears throat> RGB LED kontrolü vesaire olduğu için hepsinin sisteme bağlı olması gerekti. Mesela mousepad'i bugün sök, bir adaptöre taksan çalışmıyor. İlla PC'ye bağlı olmak zorunda ki yazılımla haberleşebilsin ve işte ışıkları ona göre yakabilsin.
Evet.
Razer ama yazılımda güzel bir arayüz kurmuş. Synapse isimli yazılımı zaten daha önceden biliyorduk. RGB için ekstra biraz daha geliştirmişler. Mesela birden fazla bizim gibi böyle setim var. Bir tanesinin ışıkları ayarlıyorsun. Bütün destekli cihazlarımın hepsini aynı şekilde yaklıyorsun. Çat diye sana onu hepsini atıyor.
Tek elden
Tek elden hepsine giriyorsun. Bunun dışında makro vesaire imkanı çok zengin. Kendin önce makro yapabilirsin veya oyun oynarken havada makroları kaydedip sonrasında tekrar çalıştırabilirsin.
evet.
Bunlar zaten bütün oyuncu klavyelerinde olan özellikler. Switch'lerden biraz bahsedelim. Razer'ın kendi tasarladığı switch'ler var burada. Yani Cherry'nin o görmeye alışık olduğumuz işte kahverengi, mavi, kırmızı switch'leri yok. Razer'ın kendi switch'leri var. Ha, çok uzun süre kullanmadım ben henüz. Ama yani kullandığım süre boyunca hem oyun hem de yazı yazma konusunda beni memnun etti.
Sıkıntı yaşamadım.
Biraz sesli mi diye düşünüyorum ama o da mekanik switch'lerin zaten genel bir problemi. Daha sessiz
Ya daktilo gibi daha daktilo gibi olanlar da var ya.
var. İşte switch'lerin yapısına göre değişiyor. Çok sessiz değil. Daha sessiz mekanik switch'ler var ama hani sıralarsak en sessiz 3. 4. switch'e falan denk gelebileceğini düşünüyorum.
Peki.
O da zaten normal, kabul edilebilir. Bir de oyun oynadığın zaman genelde kulaklık takıyorsun zaten. Hani klavye sesi çok da faktör olarak ortada kalmıyor.
Çoğu kişi klavye kulaklığı tercih ediyor zaten yani.
Tabii etrafı da rahatsız etmemek ve daha iyi duyabilmek adına.
Aynen.
Bunun dışında yazılımsal diğer özelliklerinden bakacak olursak neler var? İşte profiller oluşturabiliyoruz. Oyunlara özel profiller oluşturup hem aydınlatma seçeneklerini hem de makro tuşlarını vesaire oyundan oyuna programlayıp ne oynuyorsan ona göre farklı tuşlar atayabiliyorsun. Yani özelleştirme konusunda sahip olduğun her şey elinin altına sunulmuş durumda.
Yani diyor ki ne oynarsan oyna. Işığınla, kontrollerinle, şunla bununla tamamen özelleştir, ne yapıyorsan yap.
Aynen öyle.
Biraz fazla mı renkli ya Ender?
O sana bağlı, istersen çok renkli diyorsan buradan sana biraz daha az renkli bir şey vereyim abime.
Hacı bir rengi kıs bakayım bir.
Hemen mesela dalga efektiydi. Klavyeye bir şey yapayım sana. Ne yapayım? Mouse oynatıyorsun <laughs> ama burada da değişiyor.
Dur oynatmıyorum, tam ellemedim.
Mesela nefes alma efekti olsun. Nefes alsın yeter. Şöyle yapalım.
Nasıl oluyormuş bakalım nefes alma.
Mesela yeşille maviye getirdim.
Hmm.
Yok, şu anda klavyedeyim ben. Fareye şey mousepad'e yapayım.
Fare yap. Şey, mousepad'e fare yap. Mousepad'e yap.
Mousepad'de dalga varmış. Spectrum Cycling'e getireyim mesela. Bütün renkler yavaş yavaş döngü halinde geçecekler.
Geçiş yapıyor.
Mousepad'den bahsetmişken şunu da söyleyeyim. Benim mousepad'de hani yadırgadığım iki şey oldu. Bir, ışık çerçevesi keşke üç tarafı da dönseymiş. Hani üç köşeyi değil de dört, bütün dikdörtgeni dolansaymış.
Şuraya da diyorsun.
Evet, arka tarafı dolansa hoş olurmuş.
Şurada yok.
Evet, orada olsa hoş olurmuş. Bir de şu bombe, hani kontrolcünün ve kablo bağlantısının olduğu yer. Hani bazen fareyi oynatırken kablosu bunun üstüne gelirken o hissiyatı biraz şey yapıyor.
Takılıyor mu? Hmm. Ama oyuncu faresinin de kablosuz olma ihtimali yok ya.
Ya var ama çok mantıklı değil. Ha, burada ne yapabilirsin?
Gerek yok. <clears throat>
Mousepad'i dik çevirirsin. Yani dikine kullanırsın.
Aa evet.
O yan tarafta kalır.
Ama o zaman da bir anlamı kalmıyor ki abi.
Ya belli olmuyor aslında. Oyundan oyuna, kullanıcıdan kullanıcıya göre çok değişiyor. Mesela ben dik kullanıyorum mousepad evde. Çünkü hani benim için dikeydeki mesafesi yataya göre daha fazla olması ya benim alışmış olduğum tarzıma göre daha iyi oluyor.
Dikey hareketler daha önemli. Kullanım alanınla alakalı. Sen ışığı şey açısından mı söyledin? Duvara yansır ya da bir yere yansır, oradan da güzel bir görüntü olur diye mi söyledin?
Yani en azından bütünlük olurdu. Bütün şimdi üç tarafı yanıyor. Üst tarafı da yansa görsel olarak daha hoş olurdu.
Daha güzel olur. Evet.
Masanın üzerinde falan böyle aydınlattığını düşün.
Ya büyük ihtimalle onu da yapsa 300 olurdu. Fareyle çakışırdı. O yüzden yapmamıştır belki de.
Büyük ihtimalle veya orada işte kontrolcü var, bir şey var.
Sallıyorum tabii şu anda.
Fiziksel olarak pek mümkün değildi.
Evet, olabilir.
O yüzden de belki pas geçtiler ama olsa güzel olurmuş yani.
Evet.
O bir şey, gerçek.
Peki genel olarak böyle ürünlerle ilgili böyle şu olsaymış, bu olmasaymış dediğim başka şeyler var mı?
Ya, mousepad dışında çok dikkatimi çeken bir şey olmadı. Klavyenin zaten kullanış amacı belli. Hani kalkıp da tuşu yok diye eleştirmenin anlamı yok.
Tabii canım. O tercih meselesi.
O tercih meselesi. Belki şey söylenebilir. Şu bileklik bir klavyenin içeri kutusunda çıksaymış klavyede.
Şurada mı?
Alt tarafta böyle biraz daha rahat, konforlu.
Ha, klavye için. Ha anladım.
O hoş bir aksesuar.
Şöyle şurayı koydum.
Hı.
Karpal tüneller için, şeyler için.
Aynen. Yani o en azından çok ihtiyaç olur mu bilmiyorum ama genelde klavyelerin içinden çıkıyor yani.
<clears throat> İhtiyaç duyan da vardır belki de yani.
Muhakkak vardır. O olsa hani güzel bir eklenti olurmuş.
Evet. Ama bunda belki şey için tasarladılar.
Sonuçta
Tek elle O tek elle mouse diye belki.
Yani evet, zaten WASD tarafında takılmak için yapılmış belli.
Evet yani hani olabilir.
Ha bir de şunu söyleyeyim, belki üzerinde bir USB portu falan olsaydı hızlı erişim için, bir şeyler takmak etmek için vesaire güzel olurmuş.
Bir şey onu da koymamışlar.
Bazen çünkü kulaklıklar falan şarj edeceğim diye işte USB'den kullanabiliyorsun, USB'den şarj edebiliyorsun. Mesela aynen en yakın olması kablo, kısa kabloyla ortada çok fazla kablo karmaşası olmadan yapılabilir.
Hem en yakın olması açısından.
Çünkü 3 tane ürün var. Üçünün de kablosu var. İster istemez masada biraz kalabalık yapabilir.
Şimdi onu diyecektim ben de. Yani mousepad'in de farenin de klavyenin de kablosu var.
Var, evet.
Yani ne bileyim hani bunlara bir kablo birleştirici, kısaltıcı ya da böyle esnek bir şey yapılsa o kutunun içinden o da çıksa mantıklı olabilirmiş.
Yani evet, belki
Ya belki de gittiğin yerde şu turnuvaya gittim mesela. Zaten ne kadar bir mesafede olacak ki bilgisayarın sana yani.
tabii yakın olacak.
Elinin ayağı altında olsun, çarpmasın etmesin falan bir şey olsun, karışmasın diye. Şu anda sallıyorum yani olsaymış güzel olurmuş. Çünkü üçü de kablolu.
Hı hı, üçü de kablolu. Mesela ileride ne olur? Kablosuz şarj biraz daha yaygınlaşır. Masalarda falan o destek olur. Mesela mousepad, mouse kablosuz olarak masadan alır elektriği falan.
Kablolu. Aa, evet o da olabilir.
O da fantezisi işin tabii.
Evet. Aynen.
Gelecekte göreceğimiz şey. Toparlayalım istersen.
Tamam.
Biz genel olarak seti beğendik. Özellikle aydınlatmalı böyle janjanlı, kımıl kımıl şeyleri seven arkadaşlar varsa tavsiye ediyoruz. Ha, günlük kullanacaksanız ama çok hareket ettirmeyecekseniz klavyenin büyük modelini alın.
Evet. Bir de şimdi fiyat olarak eleştirenler olabilir. Tabii 1100 lira gibi toplam setin bir fiyatı var ama bu oyunculara özel turnuva seti.
Evet. Evet. Yani niş ürünler bunlar sonuçta.
Niş ürün yani sonuçta bunu alıp da ben 550 lira 50 lira fare var, 100 liraya da klavye var, 70-80'e de var yani.
50 liraya da fare var. Var. Hı hı.
Hani yani fiyat olarak eleştirmek çok mantıklı değilmiş gibi geliyor bana.
Evet. Alıcısı farklı çünkü.
Aynen çünkü bu bir amaç için üretilmiş bir şey. Bir de işte adam demiş ki o kadar janjan yaptım, onu yaptım, bunu yaptım.
Biraz da bir premium bir üstüne bir şeyler koy.
Bir ateşle abi biraz bir şeyler demiş yani. Ama uğraşılmış yani bütün setle.
Evet, set güzel.
Gayet güzel yani.
Malzemenin kalitesi olsun, hani yapısı olsun falan, sağlamlık olsun.
Aynen.
Zaten Razer kendini kanıtlamış bir marka. Bu ürünlerde de onun yansımasını görüyoruz yani.
Oyunlara döneceğim bunlar yüzünden Ender.
O zaman akşam sen de Counter oynayalım.
<laughs> Counter atalım.
<laughs> Tamam.
Ne atardık be yavrum ey.
O zaman bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.